Ben size söylüyorum, ediyorum ama siz biraz gevşeklik ediyorsunuz. İstifade edin yazılardan, hizmetten. Din nasihattır. Okudunuz mu? Okuyun dedim, rica ettim. Okudunuz mu? He? Kaç? Kaldırın ellerinizi bakalım. Din nasihattır. Kim için nasihattır? Kime nasihattır? Okudunuz mu? Okumadınız. Ama orada bak Allah'a nasihat nedir? Peygambere nasihat nedir? Dine nasihat nedir? Nasihat manası vaaz etmek değil. İnce ilimler var. Devlet reisine nasihattır. Ne demek? Bunlar hepimize lazım şeyler. Siz diyorsunuz ki hoca efendi zengin olma duası var mı? İşte sen büyülerin bozulması için, hanım benim lafımı dinlemiyor, şu hanımı şöyle bir duayla efendim bağlasak. Senin işin o. Senin din nasihattır. Bana ne hoca efendi? Baş taraf. Zaten bizim dergiyi çoğu niye alıyor biliyor musun? Sondan <laughs> dualar için alıyor. Niye? İlim lazım değil. Ya niye böyle yapıyorsunuz? Siz ilme niye gevşek duruyorsunuz ya? Niye okumuyorsunuz Allah rızası için ya? Evet. Kolay doğum için yapılacak terkipler yazılmış. Bunlarla da amel edenler çok fayda görüyorlar. Nazara karşı. Allah'ın muhafaza eylesin. Çoluk, çocuk hep nazardayız yani. Gözlerdeyiz. Bununla da amel edersiniz inşallah. Esma-i Hüsna. Neymiş? Er-Rafi'u vel-Hafidu. Yükselten Allah, alçaltan Allah'mış. İsmi neymiş? Er-Rafi'u, bir ismi neymiş? El-Hafizu. Hangi niyetle El-Hafid ismini 500 kere okuyanın muradı yerine gelir. Ne istiyorsun? Geliyor bana, hoca efendi şöyle istiyorum böyle. Ya benden niye istiyorsun? 500 kere yazdım sana. Ya hafidu, ya hafidu, ya hafidu. İsteyen yerine gelir diyor. Efendim 1481 kere okusa takva nasip olur. Haramları bırakır diyor. Bak şimdi buna. Okumuyorsunuz. Ondan sonra efendim düşmanlarına galip gelir. Ya 1000 kere okusa bütün düşmanlarından emin ol. Vay anasını. Ebced hesabıyla zalimin adını hesaplasa diyor, 1481 ile vursa, onun adına o zalimin niyetine okusa, zalimin işi bitti gider diyor. Kaddafi gitti. Bir beladan ümmet kurtuldu. Milleti mahvetti. Kur'an'da kulleri kaldırdı. Yeşil kitap diye komünist Kur'an'ın yerine kitap getirdi. 42 sene inim inim inletti milleti. Zalim. Bütün milletin kızına, karısına. Genç kızları bütün orduya yanına aldı. Efendim, o askere veriyorsa kızı, daha namusla karışamaz o aile. Öyle yaptı Libya'da o zalim. Ne beddua ettim ona ben. Ne beddua ettim ona ben. Senelerdir dayanamıyorum o zulme. Yüzlerce kız, kadın, bütün milletin almış kızdan. Askere veriyorsan daha namusuna karışamazsın. İşi gücü kızlarla. Mahvetti ümmetin karısını, kızını. Ne yaptı Allah? Ne oldu 36 milyar dolar, 40 milyar dolar? Ne oldu?
Zulmün sonu yok. Zalim helak olacak. Ama böyle zalimlere böyle şeyler de